Eğer düşündüğümüz gibiyse
O adam buraya boşuna gelmedi Türkan. Ve ben annemi korumak zorundayım. Geçmişte yaşadığı acıları anneme yaşatmasına izin vermem. Bunca yıl nasıl yaşamış ya bu acıyla? Ne kadar korkunç şeyler yaşamış. Benim annem tecavüze uğramış Türkan. Onu saramamak, senin suçun değildi diyememek o kadar zor ki.
ben anlamıştım zaten. Onu balkondan çekip aldığımda gözlerimin içine o kadar çok çaresiz baktı ki. O yüzden kin tutamıyorum annene karşı. Bu kadar hoyrat, bu kadar acımasız olmasının nedeni çok açık değil mi?
O da senin yüreğini görüyor. Senin onu anladığını hissediyor ama zayıflığıyla baş edemiyor benim annem.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.